Zayıf kolon güçlü kiriş yerine güçlü kolon zayıf. Ne yaparlar mühendisler biliyor musunuz? Bu da inşaat mühendislerinin yumuşak karnıdır. İnşaat mühendisleri ama ben de gençliğimde bunların bilincinde olmadığım zamanlar öyle yapardım da ondan. Döşeme mi? Ya biraz sağlam olsun. Dans ederler, toplanabilirler, halan tepebilirler. Ne olur şu döşemeyi 20 yapıyorsan kalınlığını 25 yap. Şu kirişi ne bileyim 30'a 70 kiriş geçiyorsan 30'a 80 geç ya, 10 santimden müteahhit iflas mı etti gibi içimizden hep şunların yüksekliklerini, kalınlıklarını fazla yapmak geçer. Döşemeyle kirişleri. Kolonlara geldi mi? Tepemizde boza pişirir mimar. Gel de 30'a 30 kolonu 35'e 35'e yap. Hop akşamüstü kavga edersin mimarla. Ben sana 30'a 30 yer verdim, 35'e yapamazsın. İşte faydalı alanım gidiyor. Görüntüyü bozuyor. Bu kadar kolon olmaz. Hop başlar. Sen beceremiyorsan bunun statiğini bu kadar boyutlarla ben alırım. Ver kağıtları bana. Hadi gider yandaki bir statik büroya, oraya verir. Benim bu kolonlarım 30'a 30'dan fazla büyük olmayacak arkadaş. Ama kirişlerle ilgilenmez mimar. Döşemenin kalınlığıyla da ilgilenmez. Onların ilgilenmediği yerde biz de at koştururuz. Onları kalın, büyük. Kolonlara gelince de mimarın baskısı ve pistolu tepemizde, tabancası tepemizde olduğu için o kolonları da küçük boyutlarla yaparız. Hatta ekonomik yaptık diye de bir de övünürüz. Ondan sonra deprem geldiğinde o kolonlardan dolayı gider. Betonarmeci, betonarme dalından ihtisas görmüş arkadaşım 1971 Adapazarı depreminden sonra heyet olarak gittik incelemeye. Adapazarı yerle bir oldu dediler. Halbuki 7 tane bina yıkılmış. 7 bina yıkılırsa bir şehre yerle bir oldu denir mi? 7 tane betonarme bina yıkılmış. 8.si yok. 7 betonarme binanın da tasarımcısı aynı statiker. O da arkadaşım. Biz heyet halinde dolaşıyoruz. Geldi. Kolumdan çekiyor devamlı. Semih, ben ne hata yaptım? Çok yetenekli, çok kabiliyetli. Binaların göçmesini kim ister? Zannetmeyin binalar göçüyor da çalıntıdan göçüyor. Hayır efendim. Bilgisizlikten göçer binalar. Ne hata yaptım dedi. Sonra söylerim dedim, anlattım. Dedim ki bu kolonlar zayıf. Zayıf kolon yerine, yani hani benim gençliğimde naçar kalıp kolonlar zayıf, kirişleri güçlü yapmak yerine o mimarlarla o senin kafana pistol tutuyor da çevir pistolu onun kafasına tut. Arkadaş bu kolonlar etli butlu olacak de. Defol git de yoksa yapmam de. Ve kolonları etli butlu. Deprem güçleri Kolonların kirişlere nazaran %20 de fazla olacak. Hani bir kiriş yaptınız, mimar bilmeden de büyük yaptınız. Onun kapasitesi ne? Demiyor ki gereksiz yere büyük yaptın da onunla kıyaslıyorsun. Hayır. Ne yaptıysan o kirişleri, onun betonarme kırılma kapasitesinin, taşıma gücü kapasitesinin, plastik momentinin %20 fazlası olacak kolon deyince ister istemez kolonlar etli butlu. Ben bunu söylerim amiyane, çok affedersiniz, aramızda hanımlar da var ama iyi koca kurna başında belli olur diye bir Türk atasözü vardır. İyi koca kurna başında olur, yani hanım biraz etli butluysa kurna başında belli olacak ve iyi koca. Güvenli binada kolonunun etli butlu olmasıyla belli olur. Atasözünden kinaye, kolonlarınızı statiker arkadaşlarıma söylüyorum. Kolonlarınız etli butlu olacak. Mimarı dinlemeyeceksiniz. Mimar kabusundan, mimar fobisinden, mimar baskısından kurtulacaksınız. Kurtulmadığınız zaman depremin baskısı sizin kafanıza gelir, sizi ezer, fındık yapar. Onun için kolonlar kısa kolona olanak verme. Ne demek kısa kolon? Normal 3 metre kolonlarımız bir kat 3 metre ise 4 metre ise 4, 5 ise 5. Ama hepsi aynı boyda olacak. Ya da 10 katlı bina 10 katının her katında 3 metre, bir katında 2 metre. Olmaz öyle şey, o da olmayacak. Üniform, kat yükseklikleri bütün bina yüksekliği boyunca aynı olacak. Aynı bir katın içinde. Kolonların bazıları boydan boya çalışan, nasıl gördüğümüz bu kolonlar gibi. Bazıları da pencere altlı duvarı nedeniyle veya bodrum olduğu zaman kuranglez dediğimiz ışıklık penceresi nedeniyle her tarafı duvar, yalnız ışıklık kenarında, ışıklık boyunca açık. Dolayısıyla kolon kısacık kalmış veya yapar, sanat için yapar. Ben bunu sanat için yapıyorum der bir de mimar. Bunun deprem güvencesini yapmak sana ait. O zaman da ben de bunu 2 misli, 3 misli geniş yaparım. Hadi o zaman da kavga çıkar. Yapamazsın. Aa yaparım, sen bana hem kısa kolon gibi ne derler topal geyik, zayıf geyik ver. Aslan da gelsin ilk an onu parçalasın. Olmaz. Mimar derse ki bu benim sanatsal tercihim böyle. Sen bunu boyutlandır. O zaman da ben de bildiğim gibi boyutlarım. Anormal bir boyut çıkar. Sen de zaten o sanatsal tercihinden vazgeçersin.
Yumuşak kat da aynı şeydir. Tehlike katı, bomba katı diyorum ben buna. Bomba katı değişimin nedeni Adapazarı'nda binaların, göçen binaların %80'inin göçme nedeni bu yumuşak kattan dolayı oldu. Alt katlar ya eczane, ya pastane, ya
Kafeterya.
otomobil galeri, galeri hane, efendim, ya lokanta, ya bakkal.
Kafeterya.
Hatta bir CNN, BBC'ye kadar girdi. Ben BBC'de röportaj yapıyordum. Bu altı dükkan olanlar niçin önce gitti diye sual sorunca, demek ki Türkiye'de dedim bu rant var. Üstte yaşayacak. Japonya'da da böyle, onu söyleyeyim. Üstte yaşıyor insanlar. Altta da bunları ticari olan şeye, maksada açıp para alıyor. Onunla bir nevi gelir sağlıyor. Orayı kiraya verdiğinden daha fazla gelir getiriyor bu iş yerleri. Onun için bu yapılıyor. Üstte mesken, altta iş yeri. Olmaz. Bir bina ya hepsi meskendir ya hepsi iş yeridir. Karıştırdığınız zaman başınıza dert alırsınız. Deprem gelir, yıkar. Tek kelime, yıkar. Yapamazsınız. Mimarlar diyor ki ne olur yapsam. Senin vazifen bunu sağlam yapmak. Ha, benim vazifem sağlam yapmaksa ben her tarafa bu sefer perde duvarı koyarım. Sağına soluna senin o iş yerin allak bullak olur, yapamazsın. Çıkamazsın işin içinden, onun iş yerliği kalmaz. Böylece bir mücadeleye girersiniz. O da iş yerliği yapmaktan vazgeçer. Peki nasıl anlayacaksınız? Bir de bu var. Başka bir şey daha söyleyeyim. Aranızda inşaat mühendisi olanlar varsa parmak kaldırsın. İnşaat mühendisi olmayanlar parmak kaldırsın. Yer bilimciler falan. <laughs> Bakın onlar az. Şimdi inşaat mühendislerine söylüyorum. Siz bir karanlık odaya ve oradan da bir uçuruma sürüklenmek üzere tuzak kurulmuş durumdasınız.
Bize kuruldu zaten hocam. Tuzağın içindeyiz yani.
Niçin?
Yönetmeliklerde de eksikler var.
Evet. Yönetmeliklerle maalesef o değişikliği yaptıramadım. Yapılmadı. Hala var. O da şu. Yönetmelikler diyor ki böyle yumuşak kata müsaade edilmez. Yumuşak kat olduğu zaman ona göre ekstra tedbirler alınır falan der. Ama yumuşak kat var mı yok mu bir kere koymam lazım ki teşhis sonra tedavi. Teşhis etmek için şart koşmuş. İki tane şartı var. Biri Bir katın relatif deplasmanı onun üstündeki katın relatif deplasmanından bir buçuğundan fazla olmayacak. %50'sinden fazla olmayacak. Yani mütesaviyen yayılmış bir rigidlik olacak binada. Siz gelin alt katta hiç duvar koymayın. Üst katta her tarafa tuğla duvarlarla bölme duvar koyun. Alt katta eczane var ve Migros var. Alt katta duvar koyamazsınız yoksa orayı ticarette kiralayamazsın. Orada yok. Üst katta var ama her tarafta banyo, yatak odası, salon bilmem ne o duvar içinde. Hesabını yap. Alt katın relatif deplasmanı deprem yükleri altında. Üst katın relatif deplasmanından %50'den daha fazlaysa yumuşak kat var. O zaman tedbir alacaksın diyor. Fakat bu arada bir şeyi unutuyor söylemeye. Bu deplasmanı hesaplarken duvarların mevcudiyetini göz önüne alma diyor. Al demiyor. Amerikan yönetmeliği al der. Rigidliğe katkısı olan her türlü eleman hesaplara girer der. Dolayısıyla orada duvar olmadığı için almazsanız onun rigidliğini, onun deplasmanı çıkar 10 misli yukarıdaki katın. Ama yukarıdaki duvarları göz önüne almazsanız, yukarıda olduğu halde o duvarları rigidliğe katmazsanız, aşağıda da duvar yoktu zaten. İkisi birbirine eşit yakın çıkar. Siz de kendi kendinizi aldatır. Aynen böyle. Kendi kendinizi aldatır. Yumuşak kat yok dersiniz yönetmeliğe göre. Çünkü yönetmelik diyor ki üst katın alt katı nazaran deplasman farkı %50'den daha azsa sorun yok, tehlike yok. Halbuki yukarıda duvarların mevcudiyetini göz önüne alıp aşağıda duvarların mevcudiyetini göz önüne, aşağıda duvar olmadığı için onların yokluğundan dolayı rigidliğini katmayıp yukarıdakileri katar iseniz aşağıdaki deplasman yukarıdakinin 10 misli çıkar. İşte tuzak buradadır. İnşaat mühendisi olarak bu odada kaç tane varsa 45 tane. 45 inşaat mühendisini uyarıyorum. Uyarı ne demek? Önünüzde sürat yapmayın, radar var, polise yakalayacaksınız demek. Aynen bunun gibi aynen. Yap süratini, polis yakalasın. Burada da gözünü alma üst katlardaki şeyi, tuğla duvarların mevcudiyetini. Ona göre hesap yap. Aptalca inan yönetmeliğe. Onun yolundan git. Dolayısıyla onun seni uyarmamış olmasından dolayı hiç bir haber ol ve çukurun içine gir, ayağını at, uçurumdan aşağıya düş. Hayır, bunu yapamazsınız diyorum. Üst katta duvarlar var, aşağıda duvarlar yoksa zaten yumuşak katı yapan nesne budur. İsmi yumuşak kat oradan geliyor. Üst taraf sert kat, duvarlarım var, altta hiçbir şey yok. Bomboş her taraf açmışsın sergi bilmem ne. İsmi oradan kaynaklanan bir şey de ben hesap yaparken yukarıdaki duvarların rigidliğini göz önüne almayacağım. Yönetmelik bunu diyor. Olur mu böyle şey? Tenaküs.
Bu sizi çukura götürür. Dolayısıyla yönetmelik sizi kurtarmaz. Yönetmeliğe göre yaptım dersin. Ben Gölcük'te yukarı mahalleye gittim. Yumuşak kattan dolayı aşağısına adam şey yapacak, dükkana verecek. Bomboş. Üst katlar mesken olduğu için her taraf ibadullah duvar dolu. Bina gelmiş. Böylesine yatmış 30 derece alt katında. Yani yumuşak kat ama yıkılmamış. Sanki yavaş çekim gibi, film gibi ders öğretircesine mühendislere eğilmiş, üst kat olduğu gibi duruyor. Kibrit çöpü gibi sadece böyle ötelenmiş bir çatlak dahi yok. Ama alt kat gitmiş, bina yıkıldı bu nedenle. Koyuyorsunuz deprem yönetmeliğine göre tahkiki yapıyorsunuz, yumuşak kat yok çıkıyor. Ama bina gitmiş. İşte karanlık kutusu dediğim deprem yönetmeliğinin budur. Bunu da geçiyor. Bunu çok önemli bir şekilde, bilinçli bir şekilde kontrol.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam bu piyasadaki statik hesap programları bu yumuşak katın duvar koymadığınız zaman hesaplarda dikkate almıyor mu deplasmanı?
Duvar koymadığınız zaman yumuşak kat yok sonucu çıkar. O %50 kriteri, deplasmanların birbirinden %50 farklı olma kriteri rahatlıkla karşılanır ve yumuşak kat yok sonucu çıkar. Program onu yazar. Yumuşak kat yoktur.
Yani emniyette miyiz piyasadaki statik programlar?
Hayır işte çukurun dibindesiniz, karanlık oda. Bomba düşecek başınıza biraz sonra deprem geldiğinde. Yukarıdaki duvarların, ya kısaca söyleyeyim uzatmadan. Tuğla duvarların rigidliği statik hesaplarda göz önüne alınmalıdır. Daha başka bir şey söyleyebilir miyim? En kısa bir cümle. Tuğla duvarların mevcudiyeti statik hesaplarda göz önüne alınmalıdır. Yumuşak kat tahkikinde. Sakın ha bunu böyle söyledi hoca diye de. Yani binanın sağlamlığını kontrol etmede tüm binanın. Duvarların mevcudiyetine güvenilir? Hayır. Asla. Sadece bu relatif yatay deplasman mukayesesi bir kattan öteki kata, yumuşak katla onun üzerindeki kata mukayese yaparken yalnız orada. Yoksa duvarlar depremin ilk 10-15 saniyesinde çatlar gider, devre dışı kalır, onlara güvenilmez. Çelik profil.